On your way to work, you see some trash on the side of the road, which makes you sad. İşe giderken yolun kenarında bir miktar çöp görüyorsun ki bu da seni üzüyor. And few minutes later, birkaç dakika sonra, you come across a middle-aged man who has just thrown his rubbish on the pavement. Birkaç dakika sonra çöplerini kaldırıma atan orta yaşlı bir adamla karşılaşıyorsun. You say angrily, kızgın bir biçimde söyle. Yani seçeneklerde kızgınlık ifadesini arıyoruz. A seçeneğine baktığımızda I don't know why the city doesn't have people clean it up. Neden şehrin onu temizlemesi için insanlara sahip olmadığını bilmiyorum. Bu ifade kızgınlık ifadesi değildir. Onun için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda It is quite such a city. Sevimli bir şehirdir. If they could keep it quiet. Eğer onu sessiz tutarlarsa sevimli bir şehirdir. Bu da yine kızgınlık ifadesi yoktur. C seçeneğinde smoking has been banned in parks, which may help to clean up, which may help to clean up. Sigara içme parklarda yasaklanmıştır ki bu da onu temiz tutmaya yardımcı olur, olabilir. Bu da yine kızgınlık ifadesi yoktur. D seçeneğine bakalım. You shouldn't drop your rubbish on the street. Çöpünü sokağa atmamalısın. You may face littering fines. Ceza alabilirsin. Yine burada kızgınlık ifadesi değildir ve tavsiye ifadesidir. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluyoruz. E seçeneğine baktığımızda Hey, you can't just go without throwing your rubbish into the litter box over there. Hey, sadece çöplerini oradaki çöp kutusuna atmadan gidemezsin ifadesi kızgınlık ifadesidir. O zaman cevabımız E seçeneğidir.